Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber cevap sorusu oynuyoruz.
<laughs> Cevap sorusu. Soru cevap videosu çekiyoruz arkadaşlar. Elimde iki tane kart var. E, bu kağıtlarda sorular var. Bu sorulara S M S soracağım. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada bir dakika. Şöyle bir tane kağıdı şuraya koyalım. Hı. En sevdiğin yemek?
Ne bileyim. Arkadaşlar, hep beraber söyleyeceğim.
Eslem otur otur. Düzgün otur.
Ama ben çorba yemek mi?
Evet.
Hı. Hı. Çünkü çorba ben çok seviyorum.
Sütlü çorbayı arkadaşlar çok seviyor.
Evet.
Evet. En sevdiğin içecek?
En sevdiğim içecek ne söyle? Hayır, hayır, Fanta. En sevdiğim.
Hayır, bir tane.
Hayır.
Kola. Burcu ne?
Buyurdum arkadaşlar, bayı.
Evet arkadaşlar, balık burcu. En sevdiğin renk?
En sevdiğim renk pembe.
Evet. Hangi okula gidiyorsun?
Ana sınıfına yani sıfır.
Anaokuluna gidiyor. Abur cubur olarak en sevdiğin ne? Abur cubur olarak.
Lips.
Cips, evet.
Arkadaşlar.
Şimdi bu kağıt bitti, öbür kağıda geçiyoruz. Evet. Kaç yaşındasın?
Arkadaşlar ben beş yaşındayım.
Evet arkadaşlar. Eslem iki bin on beş doğumlu. beş yaşında. Ay, on dokuz Şubat doğru. on dokuz Şubat'ta altı yaşına girecek. En sevdiğin TikToker?
Hı.
Bir dakika.
Sayayım. Sen yedi.
Ceren Yıldız. Evet.
Sen yıldız.
Evet. En sevdiğin YouTuber?
En sevdiğim yok. YouTuber diyorsun.
Evet.
Evet.
Adı ne?
Adım Eslem.
Es Evet.
Eslem Yazıcıoğlu.
Adı Eslem, soyadı Yazıcıoğlu.
Bana herkes evde Eslem de.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bunu söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki de anaokuluna.
Sıfırıncı sınıf yani.
Sıfır.
Ana sınıfı sıfırıncı sınıf. Nerelisin?
Neyim? Kastamonuluyum.
Evet arkadaşlar, Kastamonuluyuz, İstanbul'a taşındık.
Evet, İstanbul'a.
Şimdi bu kağıdı ters çevireyim. Bir dakika arkasına. Evet. En sevdiğin meyve?
En sevdiğim meyve, meyve tabii ki de piyaz.
Kiraz. En sevdiğin sebze?
En sevdiğim sebze de nedir?
Abla.
Salatalık değil mi Eslem?
Salatayı.
Salatalık mı seviyorsun?
Neşe'yi çok severim. Mayın, biber, at.
Ama bir tane Eslem, bir tane. Hangisi? Salatalık, havuç, marul, biber, ne?
Havuç.
Havuç mu?
Hı hı.
En çok salatalığı sevmiyor musun?
Hı, salatayı da seviyorum.
Hep salatalık yiyorsun ya.
Evet ama havuç terledim. Hı, bu aralar o yüzden.
Bu aralar canın havuç mu çekti?
Hı hı.
Eslem.
Arkadaşlar biraz sonrasını yazıyoruz. O yüzden havuç.
Eslem. En çok havucu mu seviyorsun, salatalığı mı?
Hı. Havuç.
Havucu mu seviyorsun?
Hı hı.
Tamam mı? En sevdiğin öğretmenin?
En sevdiğim öğretmenim Özen öğretmen hayatta.
Özel öğretmen mi?
Vesa öğretmenim.
Evet, her iki tane Büşra öğretmenin vardı senin galiba.
Vesa ablam diyecektim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim Vesa ablamız var.
Evet, onu boş ver de hangi Büşra öğretmenini daha çok seviyorsun?
Bir.
Büyük olanı. Hmm. Ee, bakalım bir. En sevdiğin arkadaşın kim?
En sevdiğim arkadaş.
Düzgün otur Eslem. Heh. Tamam.
En sevdiğim arkadaşım Miray.
Uzat bacaklarını. Heh. Miray arkadaşlar. Burada bir tane arkadaşımız Miray var. Bir üst katta. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Miray ile aynı okul, aynı sınıf, aynı sıra. Böyle bir tesadüf olamaz. Ve ikimiz de Kastamonluyuz arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. İkimiz de aynı yerde oturuyoruz. Kardeşinin adı ne? <laughs> Ben...
Benim adım Eslem.
Evet arkadaşlar. Bu soru benim için yani. Kardeşimin adı Eslem Yazıcıoğlu. Soyadı. Ailede kaç kişisiniz? Kaç kişiyiz Eslem, say bakalım.
Babam bey, annemin he,
Hı. Hı.
ablam da, arkadaşlar şimdi ablam da için ya.
Evet evet hadi. Ben üç.
Ben dört.
Ben üç, sen dört. Yani kaç kişi oluyor?
Dört kişiyiz.
Evet, dört kişi.
Dört ayıyız.
Hayvanınız ya da bir evcil hayvanınız var mı?
Bu yanında sen hoşumuz vardı benim sayı.
Evet arkadaşlar, kuş almıştık ve kuş almıştık. Onun videosu var.
Onun da videosunu Meryem Hamur videosunu çekti.
İzleyenler bilirler. Bir de kuşumuzu yıkamıştık arkadaşlar. Onun da videosu var.
Evet ama çok komik.
Lütfen izleyin.
Oynasa.
Evet, sorularımız bitti Eslem'cim.
Ama baba, ama baba burada da vardı.
Tamam, ikisini de bitirdik. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Görüşürüz.
Nasıl? Mua!